Hoş geldin. Hazırsan seni zamanda şöyle bir geriye, seksenlerin ortasına götürelim diyoruz. Ee, hepimizin bir şekilde tanıdığı, hani o tüylü bir misafir vardı ya.
Aa, evet evet.
İşte onun evine. Kaynaklarımız Alf üzerine odaklanıyor bugün. Hani şu Tanner'ların garajına düşen uzaylı. Amacımız sadece bir nostalji turu değil tabii ki.
Tabii.
Bu karakter neden bu kadar e, derin izler bıraktı? Kültürel etkisi neydi? Bugün ne ifade ediyor? Biraz bunları anlamaya çalışacağız. Alf, yani açılımı Alien Life Form, yabancı yaşam formu, işte patlayan gezegeni Melmak'tan son anda kaçıyor ve şans eseri Tanner ailesinin garajına iniş yapıyor.
İnanılmaz bir başlangıç aslında.
Değil mi? Sıradan bir Amerikan ailesinin hayatı e, bir anda alt üst oluyor. Kedi yemeye bayılan, garip huyları olan, sürekli pot kıran ama bir yandan da iyi niyetli bir misafir bu.
Hı hı.
O meşhur Melmak'ta biz böyle yapardık lafını duymayan yoktur herhalde, değil mi?
Yoktur canım, evet, kesinlikle öyle. Bu hani dışarıdan gelen yabancı fikri komedi için müthiş bir zemin zaten. Ama Alf sadece bir em, şey değildi, uzaylı esprisi değildi yani.
Evet.
Onun o Melmak kültürüyle Tanner ailesinin Amerikan yaşam tarzı arasındaki hani o çatışmalar em, aslında çok bildik temaları işliyordu. Farklılıklara uyum sağlama, aile içi dengeler, işte beklenmedik misafirin getirdiği o tatlı kaos.
Doğru.
Alf'in sakarlıkları sadece güldürmüyordu, aynı zamanda hem Tanner'ları hem de bizi, yani izleyiciyi sürekli bir empati ve sabır testine sokuyordu adeta. O telefon yutması falan gibi absürt şeyler bile onun hem ötekiliğini hem de bir yandan ne kadar masum olduğunu gösteriyordu bence.
Amerika'da dizi seksen altıda başlıyor, dört sezon sürüyor. Ama Türkiye'deki etkisi sanki daha bir başkaydı, değil mi? doksanlarda T R T'de yayınlanmaya başlayınca resmen bir, e, bir çılgınlık yaşandı.
Evet, evet.
Bunda o dönemin çok başarılı Türkçe dublajının payı çok büyük herhalde. O seslendirme sayesinde karakterle aramızda sanki daha özel bir bağ kuruldu. Kedi mi? Nerede kedi? Hala kulaklarımda çınlıyor yani.
Kesinlikle. Dublajın başarısı tartışılmaz. Karakterin ruhunu o kadar iyi yakalamıştı ki. Ama Alf'in kendisinin de bir büyüsü vardı tabii. Kuklanın arkasındaki isim Paul Fusco. Sadece seslendirme yapmamış, aynı zamanda onu oynatmış da.
Hı hı.
Kaynaklara bakınca setin altında böyle daracık bir alanda çalışmak zorunda kaldığını falan okuyoruz. Bu teknik zorluklar belki de Alf'in performansını bile şekillendirmiş olabilir, kim bilir.
Nasıl yani?
Şöyle, belki de hareket alanı kısıtlı olduğu için Fusco karakterin daha çok mimiklerine, o ses tonlamalarına, esprili diyaloglarına daha fazla ağırlık verdi. Bu da onu bir kukladan çok daha fazlası yaptı. Yaşayan, nefes alan, duyguları olan bir karakter gibiydi sanki.
Gerçekten de sadece bir dizi karakteri olmanın çok ötesine geçti. Bir popüler kültür ikonu oldu resmen. Posterler, oyuncaklar, çıkartmalar her yerdeydi.
Evet, evet.
Özellikle şu kedilere olan takıntısı. Yani Melmak'ta kedilerin yiyecek olması fikri ve zavallı kedi Lucky ile olan o bitmek bilmeyen kovalamacaları. Dizinin en akılda kalan komik yanlarındandı. O sahneler hem komik hem biraz gerildi sanki.
Aynen, o kedi meselesi ilk bakışta sadece komik bir detay gibi dursa da aslında Alf'in geldiği yerin farklılığını, onun yabancılığını vurgulamanın çok zekice bir yoluydu.
Doğru.
Dizi işte bu tür mizahi şeyler üzerinden, belki farkında bile olmadan ötekiyle yaşama, hoşgörü, beklenmedik dostluklar, aile bağlarının önemi gibi daha derin mesajlar veriyordu. Düşünsene, seksenler dünyası, soğuk savaş gerginliği falan var.
Hı hı.
O dönemde uzaylı bir karakteri bu kadar sevimli, bu kadar insancıl göstermek, belki de bilinç altında farklı olanı daha kolay kabullenmemizi sağladı.
Peki üzerinden bunca yıl geçti, neden hala Alf'i bu kadar sıcak hatırlıyoruz sence? Sadece çocukluk anıları mı? Yoksa altında başka bir şey mi var? Bana hep onun hataları, o sakarlıkları geliyor aklıma. Yani mükemmel değildi, hiç değildi. Belki de bu yüzden bize bu kadar yakındı. Ne dersin?
Çok çok doğru bir nokta bu. O kusurları, sürekli başına iş açması onu inanılmaz derecede insan yapıyordu aslında. İzleyicinin onunla bağ kurması çok kolaydı çünkü yani kim mükemmel ki?
Evet.
Ama sadece bu da değil, Alf bütün o tuhaflıklarına rağmen inanılmaz iyimser bir karakterdi. En zor durumda bile bir espri patlatacak gücü buluyordu kendinde. Bu belki de seksenlerin o genel havasını, o dönemin biraz daha naifliğini, geleceğe dair umudunu da yansıtıyordu sanki.
Olabilir.
Bugün dönüp bakınca o zamanların daha basit, daha masum görünen günlerine açılan nostaljik bir pencere gibi adeta.
Ve bu sevgi hala şey devam ediyor gibi duruyor. İnternette esprileri dönüyor, tişörtleri satılıyor. Hatta kaynaklarımızda Alf'in yeni bir formatla geri dönebileceğine dair bazı söylentiler olduğundan bile bahsediliyor.
Aa, öyle mi?
Evet, henüz kesin bir şey yok tabii ama bu bile karakterin popülerliğini koruduğunu gösteriyor aslında.
E tabii, bu karakterin zamanı aşan bir çekiciliği olduğu çok açık. Mizahı, yaydığı o sıcaklık ve alttan alta verdiği mesajlarla farklı nesilleri yakalamayı başardı. Belki de hepimizin içinde biraz Alf var, biraz yaramazız, biraz sakarız ama temelde iyi niyetliyiz ve sevgiye açığız.
Gördüğün gibi Melmak'tan gelen bu davetsiz misafir sadece bizi güldürmekle kalmamış, bize aile, dostluk, farklılıkları kabullenme ve belki de en önemlisi kusurlarımızla barışık olma üzerine çok şey fısıldamış aslında.
Evet evet, Alf'in en güçlü mirası belki de bu. Yani mükemmel olmasak da, hatalar yapsak da sevilebiliriz, kabul görebiliriz. Onun en sevimli yanları çoğu zaman en kusurlu olduğu anlardı. Günümüzün o sürekli mükemmellik, sürekli başarı bekleyen dünyasında bu bence çok değerli bir hatırlatma.
Kaynaklarımız ışığında yaptığımız bu sohbette Alf'in bize hatalarımızla sevilmenin mümkün olduğunu gösteren karakterini ele aldık. Peki sence bu ders bugünün dünyasında kendimize ve etrafımızdakilere karşı daha anlayışlı, daha hoşgörülü olmamız için bize nasıl bir ilham verebilir? Ne düşündürüyor sana?
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.